Şimdi anlatayım sana dostum, dinle. Babam buldu talip ama hiçbirini istemiyorum. Hepsinin altında yatmak isteyen bir sürü piç. Bir çocuk olursa kim bakacak söyleyin hiç. İşte tercihlerim doğrultusu aşk budur. Ülkemde süzüleyim düzlemde ve patron düşsün beni üstümden kalksın ve eve gideyim üzgünken karım bağırsın biraz daha. Neden para yok üstünde ama dur bir dakika. Başarı vardı öncesinde, pırlanta ve altınlar, evler ve arabalar. Şimdi olduk marabalar, 300 gram ister ana. Biz ne yeriz artık, kalan pasta kremalar. Ha şimdi şaka gibi geldi işlerini. Tercih edin piçleri, kavga etsin iç edip. Kızları üzmeyin derdi ustam yumruk gösterip. Şimdi gösterip başlıyor, kim sikilecek bu serseri? Üzmeyecek karısını, çekecek bütün dertleri. Para eder mi aşkı söylesene kaç kuruş? Vereceğini bilseydi evlenir miydi berduş? Söylerdi bu ne lan geleneksel fuhuş. Resmi oluşum artı akrabalar sokuş. Evin içi hapis ve çok soğuktur kuş. Kanepeme laf eden adetçilerle buluş. Param buna yetti, siktirin gittin artık. Alın kızınızı ve başımı bırakın kancık. Söyleniyor her şey, babamın evi şöyle böyle diye umurumda değil. Söyle söyle sana nafaka bağla, cebimden söğüşle. Aşkımı göğüslediğim sen sergile, övün ve öğren kalp kırmanın tanımını neymiş. Tanıyamamışım seni hiç.